Yeleğimi aldım. Gelenler var. Bu ne yapıyor lan? Oğlum bir kişi. Lan iki kişiymiş. Oo. Dur yanma bırak. Orada. Oo. Şunu alacağım direkt. Bak şu önde biri var. Onu alacağım direkt. Bir de sabahtan belli. Sıkan bu cellat diyor. Bu ne lan? Çok güzel. Aa. Oo, önümde adamlar var. Lan. Lan. Bir dakika. Şunu al. Kar 98'de öl. Lan bunlar ne oğlum? Siz nereden çıktınız? Oğlum oha. Her yerden bir adam çıkıyor ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle bir inişimizi yapalım. Bir dakika. Şöyle Thompson'ı bulduk. Gel lan buraya. Onu alamadık, gel. Nerede lan? Kaçtı adam. Oo arkadaşlar bura kalabalık. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu kilimi aldım. Şimdi orada adamlar var. Oraya direkt dalmayacağım. Bekleyeceğim biraz. Yeleğimi aldım. Gelenler var. Bu ne yapıyor lan? Oğlum bir kişi. Lan iki kişiymiş. Oo. Arkadaşlar adamlar iki kişiymiş ya. Ben bir kişi zannettim içerideki. Oo, onu aldığımız iyi oldu arkadaşlar. Geliyor, geliyor. Gel lan buraya. Aldım bunu. Orada da biri var. Gelme lütfen, gelme. Dur. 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 Şunu çekeyim. Çektim. Sıkıyor, hemen bir mermi almam lazım. Çabuk çabuk ver. Lan geliyor adam. Kaç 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 kaç. Tamam, aşağı kaçtık. Çok güzel Burak. Oo, burada kaçtığımız, o adamdan kaçtığımız iyi oldu. Çünkü canımız da azdı. Adam bizi öldürebilirdi. Şimdi her şeyimizi topladık. Şimdi bunlara oynama zamanı. Buradan da biraz mermi alalım. M249'da dalabiliriz belki diye düşünüyorum. Buradan çıkalım. Nerede? Burada. Gel lan buraya. Aldım bunu. Şimdi bir kişi daha var. İki kişiler. Gel buraya. Geliyor. Rush geliyor. Aldım bunu. Hayır, S12K varmış adamla. Arkadaşını aldım da sen nereden çıktın ya? Şöyle bir inişimizi yapalım arkadaşlar. Bura kaç kişi hemen bakalım. Yapma ya. Bir kişiymiş ya. Buradan da uçak geçiyordu. Buraya atlayanlar olmamış. Etkinlik yerine gelmişler. Tamam, biz gidelim. Hemen şöyle ortamızı açalım. Şöyle zıplaya hoplaya.
Bir dakika lan, buradan bir ayak sesi geliyor ya. Kimse var mı? Ses vermiyor. İçerisi 2. Hocam ortalıklar böyle karıştı. Acaba nerede bu eleman? Bak gene bir ayak sesi geldi az önce. Nerede lan bu? Bir dakika. O mu lan yoksa? İçerinin sayısı değişmedi. Zaten uzak bu adam. Ya arkadaşlar bu adamı bulamadım ya ben. Bir ayak sesi geldi de geriden. Ya yapma şunu işte ya PUBG ya. Bize güzel bir silahımız ver de oynayalım ya. Vallahi. MK veriyorsun. Gidiyorsun başka adamlara M4 veriyor. M4 mü? Diyemedim. Neyse. Adamlara AVM, AMR veriyorsun. Bize MK veriyorsun yani. Yapma şunu PUBG. Baksanıza adamlar yargı dağıtıyor ya. Bizi de bekleyin ya kardeş. Şimdi şöyle bununla çıkarız yukarıya doğru. Adamı gördüm, içeride loot yapıyordu. Bizi görünce kaçtı tabii. Şunu kırdım. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Annemize yazıldı bu adam. Çok güzel. Vallahi şurada mı lan adam? Sanki orada gördüğüm gibi. Lan at mı geliyor? At takılmış. Şöyle şurayı bir kıralım ya. Bunlar bizi blokluyor.
Beni bloklama.
Blokluyor. Tamam, bunu da aldık. İnşallah arkalarda birileri yoktur. Şu an alan sınırıyız lan. <laughs> Tamam. Güzel. Şimdi şuraya bir geçsem ya ben. Buraya doğru bir şöyle atlayalım ya hak. Adam sıktı zaten, sıkacağını iyi biliyordum. Bir kişi galiba. Ama dalalım ya bence. Dalıyorum. Gel buraya gel. Kaçma ulan. Gel buraya gel gel. Gel oğlum. Gel. Gel, öyle yok. Öyle sıkıyorsun boş boş. TDM kombini yapmışsın. Bir dakika, M24 mü? Yok. TDM kombini yapmışsın zaten. Vallahi TDM kombinini beğendim. <laughs> Neyse.
Orada adamlar var lan. Hocam dur bir dakika. Ben buraya oynarım. Ama şöyle bir kaçıyormuş gibi taklit yapalım arkadaşlar. En iyisi biz. Hem adamları keselim. Bana mı sıkıyorlar? O 3 kişiler lan. Hocam tek tek gelin. Tek tek gelin veya topluca gelin ya. <laughs> Bir dakika. Sıkacaklar bana. Sıkmayın. Ha, sıkmıyorlar. Aa. Ya ben niye ağzımı açtım ki? Sıkmıyorlar. Ne güzel. Şimdi sık. Lan oğlum biz çok gittik. Öleceğiz öleceğiz. Adam beni görmedi lan aşağıdaki. Ne yapıyor bu? Oo bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şimdi bunlar kaç kişi lan? Şunu alacağım direkt. Bak şu önde biri var. Onu alacağım direkt. Bir de sabahtan belli. Sıkan bu cellat diyor. Celladın geldi kardeş. Şimdi altta birinin sesi geliyor arkadaşlar. Şöyle bakıyorum ya, kimseyi göremedim. Drop atacak galiba. Aha iniyorlar. Bir dakika. Şöyle bir bakıyorum da göremiyorum ki kimseyi. Öne de çıkarsam beni vururlar. Bir dakika. Şimdi şunu alacağız. Alalım bunu. Böyle bir DBS mi var lan? Lan var ya. DBS gördüm sanki. O ne? O Emre. Emre ne yapıyorsun? Ya arkadan da botlar savaşıyor. Bu ne lan? Çok güzel. Anladınız mı arkadaşlar? Yani adam sıkarken tam kestiği sırada mermisini ben sıkıyorum. Altımda biri daha var. O mermi nasıl öyle gitti? Orada birine sıkıyordu da göremiyorum. Şu kilimi çekeceğim. Arkadaşlar şu an bir altımda bir adam daha var. Şu an ses vermiyor adam bilerek. Adam şu an bilerek ses vermiyor. Aha bir ses geliyor. Bu ne lan? Bu bottu galiba. Tamam. Aha oyun kastı lan. Ne yapıyor lan bu? Oo, bunu da aldık. Çok güzel.
Bir dakika lan. Bu ne? Oğlum burada. Oha oğlum. Lan. Kaç kişi var lan burada? Teşkilat mısınız lan siz? O sıkıyorlar. Bekle kardeş, sıkma. Bak o DSR var, AVM var lan, bu ne oğlum, bizde yok. Bunlar oynanmaz da. Dalınmaz da. Şimdi şurada bir duralım arkadaşlar. Orada bir baygın mı var? Bir dakika, marketin orada bir baygın mı gördüm veya adam eğiliyor mu? Bir dakika, orada biri var. Onu çekeceğim. Hayır, alamadık. Karacan sen çaldın o kilimi. Bir dakika, o evde birileri var. O gizli oda mıydı? Biri yorum yazmıştı. Aldım onu. Aha, leşimiz geldi. Ağacın şu soldaki evler gizli odaymış arkadaşlar o. Aldım. Çek Burak, çek şunu. Ya ben iki tane kill çekemedim ya. Ya böyle bir şey yok ya. Var ya şunlar var. Bak bunlar çekemedim. Yapacak bir şey yok. Alamadık onları. Oy, bunu almamız. Çek Burak, çek şunu. Lan. Ya çekemedik ya. Hayır hayır. Ya bu adam bana musallat olacak ya. Ben niye çekemedim? Adamın 1500 tane canı var oğlum, bu ne? 1000 tane sıkıyorum adama bir tane işliyor.
Orada biri var. Çok güzel aldık onu. Hadi Burak çek şunu. Ya ben şu Herkül'ü niye çekemiyorum ya? O ne lan? Lan. Adam var orada. Lan şey mi yapmışlar oraya? Neydi lan bunun ismi? Sprey boyası. Bir dakika, bizim şu an şuradan soldan girmemiz lazım da. Daha zamanımız var. Hayır, çek şunu. Çek. Çok güzel çektim bunu da. Şimdi biz bununla ne yapalım söyleyeyim mi arkadaşlar? Şuradan gidelim. Alanımız zaten vurmaz bizi. Oo, vuruyor lan. Dön dön oğlum dön. Oha, nasıl vuruyor lan? Şuradan soldan soldan bizi görmeden hemen hızlı bir şekilde çaktırmadan gidelim arkadaşlar. Lan durdu. Sessiz konuşuyorum şu an. Koş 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 koş. Sorunu. Yeleğimiz kötü. Daha yeni gördüm. Şöyle gösterin bakayım bana bir. Göremiyorum şu an. Orada. Oha! Kardeş ben size bir daha göstermem. Yeleğim pert oldu benim ya. Bu ne? Arkadaşlar bir yeleğime bakar mısınız ya? Bu ne? Adam geliyor. Dur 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 dur. Geliyor. P90 ver elinde. Ne yapıyor lan o? Ya ölmüyor ya. Adamlar ölümsüz ya. Kill de alamıyorum. Çalamıyorum da. Bu ne ya? Arkadaşlar bir maç daha atayım dedim. Hemen şöyle bir güzel bir inişimizi yapalım. Az önce çok kötü öldük ya. Şurada bir UMP var. Hemen onu alacağım. Yukarıdan gelenleri vurabiliriz diyeceğim de kimse gelmiyor gibi.
I need a weapon.
Dur dur dur. Şu 4x'i falan alacağım. Şimdi gördüğümü direkt indireceğim. Şuraya bir çıkalım. Çıkamadım lan. Bombayı da aldım. Şöyle şuradan geçer mi adam? Bir dakika. Orada. Şimdi şuraya bir yattım. Orada gidiyor adam. Gel buraya. Vurduk biraz. Yapma ya. Vurdular ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi. Şu an adam var mı etrafta? Yok gibi. Aha. Bu ne yapıyor lan?
Gel buraya. Tamam, aldık bunu. Çok güzel bir kilimizi aldık. Şimdi şuradaki eşyaları alalım. Bir şunun mermisini dolduralım. Aşağıdaki sandığımızı açalım. Bize bir tane M4 verirse çok güzel olur. 10 numara 5 yıldız olur. Tamam, çok güzel. Şuradan alayım hemen M4'ümü. İnşallah vurmaz bizi. Bir dakika. Hadi göster. Oğlum hemen kaçıyor ya içeri. Arkadaşı vardır. İlla ki var. Kardeş bana göster de. Bir dakika, bomba atacağım. İmleç çık. Ya imleç lan. İmleç çıkmayınca olmuyor arkadaşlar ya. Bu imleç gitti ya. Bak bunu okyanus serüveninde yaşıyorduk. Sizler biliyorsunuzdur. Emülatör oynayanlar bilir. Vallahi çok kötü bir olay ya. Şöyle beni göstermiyorsun ya bana. Vuralım seni. Şuradan bir gidelim hemen. Şimdi. O ne lan? Oo kardeş, ne yaptın sen öyle? Bir dakika. Arkadaşı geldi arkadaşlar. <laughs> Şimdi bizim şuradan bir şunu basalım. Molotof geldi. Dur yanma Burak. Vurdu. Oo. Aldık bunu da. Ne yapıyorsun kardeş öyle ya? Beni kötü oyuncu zannettiniz galiba. Tamam, güzel. Gidelim biz en iyisi ortamızı açalım arkadaşlar. Böyle bıçağımızı da attık. Güzel bir AVM'miz var ya artık bize ya PUBG. Vallahi yeter ya. AVM vermiyorsun. Bak 4x çıktıysa demek ki gelmemiştir. Eğer 8x çıktıysa AVM veya AMR'dir. Buradan biliyorsunuz ne alacağımızı zaten. 6x attık. Yapma ya. Çekemedik ya o kili. Şu an leşimiz 6 olurdu arkadaşlar. O kili de çekseydik çok güzel olurdu ya. 5 leşimiz var. Yapma ya. Gidelim.
İleriden bayağı bir sıkıyorlar ya. Bir dakika beni de bekleyin. Toki savaşları başlıyor arkadaşlar. Oo, önümde adamlar var. Lan. Arkadaşlar mamutu nereden buldunuz dersen oradaymış. Lan bir dakika. Şunu al, kar 98'de lan. Tamam aldık bunu da. Bittiler ya. Lan oğlum dürbün açılmadı. Şimdi bittiler. Buradan lan bunlar ne oğlum, siz nereden çıktınız? Lan oha. Her yerden bir adam çıkıyor ya. Oo. Vallahi gidelim ya. Bir dakika bunların bir lootuna bakacağım arkadaşlar. Sonra da gidelim. Buradan 6 leş aldık ya. İyi bayağı. Şunlara biraz bakıp gidelim hemen. Lan yemiyorlar ya. Oğlum tam sıkacağım zaman kaçıyorlar da şunu alırım. Çok güzel. Kardeşler bir pig atın ya lütfen. Aha bu ne yapıyor lan? O ince bir şekilde onu alırsak çok iyi olur. Oo çok iyi. Şöyle hayır ya arkadaşını. Aha lan oğlum. Ah be onu da yeseydi çok çok güzel olurdu. Niye yemiyor ya? Aha. Oğlum daha kaç tane sıkayım sana? Niye ölmüyorsun? Of of ya ölmüyor adam, ölmüyor, ölmüyor, ölümsüzler ya. Bugün mü şansımız yok anlamadım. Uy yedi. Uy. İyiydi bu. Vallahi bu iyiydi. Öyle bakarsan alırız kardeş senin kafanı. Şimdi ya bunlar göstermiyor. Az önce gösterdi de. Bir gösterseler çok güzel olur gene. Aha. Ya oğlum nasıl yemiyor? Ne? Ortadan kayboluyor adam. Ya bende şanssızlık mı var arkadaşlar ya? Anlamıyorum. Adamlara mermi atıyorum, adam ortadan kayboluyor bir anda. Şu evdeler. Bu evde. Aşağı atladı. Yedi. Oha nasıl yedi lan? Anlamadım da yemesi iyi oldu. Onu da yeseydi iyi olurdu da. Arkadaşlar şu an çok az mermimiz var. 11 tane mermimiz var. Bu bizi idare eder mi bilmiyorum da idare etmez galiba.
Oo, bir dakika şimdi arkadaşlar bu aşağıdan sıkıyorum da adamlara işlemiyor. Nereden sıkıyor lan o? Şuradan mı sıkıyorsun? Al bakayım. Kafayı da oy çok iyi kafa yedi ama. Aha sıkıyor bir yerden. Bir daha göster. Şöyle. Ah be. Benim mamuta mı sıkarsınız lan siz? Bekle bir dakika. Biraz daha bekleyeceğim. Sonra bunlara daha göstermezseler dalacağım. Öyle bakıyorum da bu adamlar göstermiyor. Kardeş ya ben bunlara dalırım. MK3 ile MK13 ile sıkıyordu. Şimdi de M4 ile sıkmak istedi. <laughs> Tamam. Şöyle şurada bir duracağım arkadaşlar. Bunlarda iyi loot var arkadaşlar. Bunları öldürürsek bunların lootlarını alırız. Şu an 1 vs 3 göreceksiniz. Adamlar gösterirse. Pusuyorlar gene. Geliyorlar. Bir dakika. Geliyor biri. O ne lan? Arkadaşlar bunu Kar 98 ile çekeceğim çünkü mermim çok az. İdareli kullanma. Bu ne yapıyor lan? Oo. Bunu aldığımız iyi oldu da son bir kişi biriyle savaşıyor. Oo. Vallahi öldürmemiz lazım. Böyle şuraya çıktım. Burada birileri var mıdır? Adamın sesi buradan geliyordu. Şu an az önce içerisi 1'di arkadaşlar. 2 oldu. Adam nereden gelecek daha bilmiyorum yani. Bekliyorum şu an. Lan bir ses ver ya. Aha ses verdi. Bu ne lan? Adam zıplaya hoplaya kaçıyor ya benden. Vallahi 1 vs 3'tü de son adam nereye gidiyordu öyle anlamadım. Arkadaşlar burada duracağım. İnşallah şu çatılarda gene vurmazlar bizi. O sahneyi bilenler vardır kesin. Bir dakika. Burada bir şeyler olmuş ya baya. Kimse var mı burada? Yok kimse. Buradan bir geçemiyoruz. Bir daha bakacağım oraya. Sanki birini gördüm. Yok, oradan sanki birinin geçtiğini gördüğüm gibi de bir yanlış görmüş de olabilirim. Bir arkaya bakacağım. Yok gibi kimse. Orada savaşıyorlar ya. Tam göremiyorum da. Bir daha bakacağım. Aha bayıldı. Al bakayım. Yedi bir tane. Al bakayım şunu da. Oy!
Çikolat. Vallahi kendine dikkat et. Nasıl vuruştu ya? Vallahi iyi de arkadaşı da geliyor. Vallahi o adamı iyi vurduk. Vallahi anlamadım. Orada birini mi gördüm lan ben? Yanlış görmüş olabilirim. Ben geçemiyorum. Arkadaşlar bir etrafı gezeceğim. Adamlar tam nerede diye. Bir de arkamı gezeceğim sonra. Arkadaşlar kimseyi bulamadım da. Şurada bir ineceğim. Şöyle şurada birileri var mı? Yok gibi de şu kule de iyiymiş. Şimdi şuralara bakıyorum da kimse göstermiyor ki yerini falan. Şimdi bekleyeceğiz biraz daha. O ne lan? Adam var. Al bakayım şunu, işlemez. O işledi. Şunu da al bakayım. Al bakayım şunu. İşledi. Oo. O da işleseydi iyi olurdu. Allah ne yaptınız ya kardeş? Son 3 kişi kaldı arkadaşlar. Bekleyeceğim. Şu an alanda değiller onlar. O biri alana gitti de. Şu an bunları alırsam 18 oluyor. Geçti oraya. Bir dakika. Kar 98 ile şöyle kafanızı. Uy, bayılmadı. Anlamadım da. Doğru, kar 98 var. Şunu biraz geriye alalım. Sıkışıyoruz habire. Bir dakika, geri kaçıyor. Al bakayım. Oğlum ben de nasıl vuruş yapıyorum ya? Vallahi adama nasıl işliyor anlamıyorum. Bir dakika. Şimdi bakıyorum alana. Kimse yok. Kimse yok mu? Arkadaşlar şuraya bir daha geçeceğim. Aha, ne yapıyor lan o? Bir dakika. Göremiyorum. Al bakayım şunu. Bir dakika, güzel bir vuruş yapmam lazım sana. Al bakayım. Oy, hemen sprey atmam lazım. Ne? Oha oğlum bunu benim anlatması lazım yemin ediyorum. Bu nasıl bir vuruştu? Yuh yemin ediyorum bana. Yuh. Ya ben niye dedim ki ya beni banlayacaklar ya. Şu an ağzımı açtım ya. Bu ne ya? Yapma şunu ya PUBG. Doğru, adam da haklı ya pubgmobile. Öyle bir sprey yok yani bende. Arkadaşlar bir günlük ban yemişim. Yani bilmiyorum, bu PUBG beni banlıyor da bence orada haklıydı yani. Adama öldürdüm, sonra direkt taradım. Yani bu bence banlaması normal. Neyse arkadaşlar, bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizlerin desteğinizle büyüyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.